Evet, herkese merhaba. Yeni bir vlog başlatmak istedim bu hafta. Biraz yoğun geçecek. Umarım çekebilirim hepsini. Bu sefer haftalık vlog yapacağım. Umarım yapabilirim ve bitirebilirim. Şimdi biletimi aldım. Bu hafta bir İstanbul'da ofis günü olacak. Bir de bir şirket etkinliği var. Ona katılacağım. Biletlerimi aldım. Hemen dedim buradan başlayayım çünkü pazartesi bugün. Neyse böyle bir başlangıç yaptım. Şimdi Doğa'yı bıraktım ablayla beraber oyun grubuna. Geldim. Ufak bir toplantım var. Ona gireceğim. Sonra öğle arası ve ilk öğünümü yiyeceğim. Kahvaltı yapacağım. Çok açım. Sonra bir kahve içerim. Tekrar öğleden sonra işbaşı. Sonra bu yarın gece yolculuk yapacağım için bir ufak bavul hazırlamam lazım. Onu hazırlayacağım. Biletlerimi de aldım sayılır. Böyle. Haftalık vlog hayırlı olsun diyelim o zaman. Görüşmek üzere. Evet, tekrar selam arkadaşlar. Vlog bitti dermişim. <laughs> Akşam oldu. <laughs> İyi ki günlük vlog çekmiyorum şu anda. Bir sabah göründüm, bir de akşam göründüm yani. Başka hiçbir şey çekemedim. Çok yoğun başladık ya bugün pazartesiye. Ay neyse, şimdi akşam oldu. Anca telefonu elime aldım. Ay. Ne yapıyorsun? <laughs> Neyse. Öyle bakalım, şimdi bundan sonra çekerim. İyi ki haftalık vlog çekiyorum şu anda. Günlük olsa bitmiştik yani. Ver kuzum. Ver yavrum. Neyse, şimdi akşam oldu artık. Birazcık parka gideriz Doğa'yla eğer o isterse. Sonra yemek saati, mama saati. Babayı bekliyoruz şimdi, değil mi Doğa? Nereden geliyor baba Doğa? Hı? Ha, uzaklardan geliyor değil mi? Yürüyerek geliyor. Öyle görüşürüz bakalım bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda derken update'te. Allah. <laughs> Ne yapıyor kız?
Evet. Yine ben, yine hiçbir vlog çekemeyen Duygu. Şimdi ufak bir çanta hazırlayacağım. O yüzden burada tekrar açmak aklıma geldi nihayet. Gece yola çıkacağım. Yarınki İstanbul'da etkinlik için, iş yeri etkinliği için. Gece otobüse bineceğim. 4'te otobüsüm var. Yarın sabah orada olacağım direkt. O yüzden direkt kıyafetlerimle gitmem lazım. Şimdi yarın, yani bu gece giyeceğim kıyafetlerimi hazırladım. Ertesi günde ofis var. Perşembe günde ofise gideceğiz. O yüzden ona da ayrı bir kombin yaptım. O da burada. Kişisel işte taraktır, diş fırçasıdır, macundur falan gibi ona ayrı bir poşet yapıyorum böyle. O burada. Bir tane arkadaşımız doğum yapmıştı. Ona da bir hediye almıştım. O da burada. Onu da yanıma unutmayayım dedim. Doktora vesilesiyle hiç okuyamadığım kitap, yani bitiremediğim. <laughs> Okuyorum ama bitmiyor kesinlikle. Malum kafada dağınık olunca. O da burada. Laptop çantam var. O laptopum şu an açık olduğu için öğle arasındayım şu anda. Laptopum açık olduğu için onu katlayamadım. Onu akşamleyin koyacağım çantaya. Laptop çantam var. Onun içinde bataryalarım, işte kulaklıklar vesaire, Akbil, yeni adıyla İstanbul Kart var. Bir de şu çantayı alacağım. İşte cüzdandır, telefondur vesaire onları buna koyacağım. Bir de işte kitap şu olabilir ya da öbür laptop çantasına sığmayan birkaç eşya olursa onları da buna koyacağım. Böyle bir yolculuk yapacağız. Perşembe günü ofisten sonra da buraya geri döneceğim. Çarşamba gecesi, yani çarşamba etkinlikten sonra annemlere gideceğim. Annemler de Kocaeli'ye taşınmıştı. O yüzden bayağı bir uzun bir yolculuklar olacak benim için uzun zaman sonra. Kocaeli'de de bir gece kalacağım. Perşembe sabahı işe gideceğim gün oradan Kocaeli'den gideceğim. Perşembe günü ofis bittikten sonra da dediğim gibi buraya tekrar geri döneceğim Bandırma'ya. Unuttuğum bir şey yoktur umarım diyorum ve umarım vlog çekebilirim bu süre içerisinde. Öyle bunları paylaşmak istedim. Doğayla ablamız da arkadaşına gitmişti. Onlar çağırmıştı. Hemen bu fırsatı da değerlendirdim. Öğle arasına sonra da Doğa hemen uyumaya geleceği için bunları hazırlayıp çantaya koyup hemen odama geri gideceğim. O zaman görüşürüz. Evet, bu arada ben hiç kahvaltı dahi yapmadım. Saat şu an 12'ye geliyor. Bir şeyler yemeye karar verdim. Canım da aslında böyle normal böyle peynir, zeytin de çekmedi, ayıptır söylemesi. O yüzden tatlı bir kahvaltı canım çekti. Zaten yola da çıkacağım. Yollarda da şımarıklık yapma hakkımız var. O yüzden şimdiden başlayayım dedim. Bir şeyler düştü inşallah. Neriman bir şey yapmıyordur. Görüşürüz.
İlk defa böyle bir şey yaptım. Çok güzel görünüyor. Umarım tadı da güzel olur. Birazcık da ısıttım tosta. Azıcık. Hatta altı açık kalmış, hemen kapatayım. Bir de yanına filtre kahve yapacağım. Mükemmel bir birleşim olacağına inanıyorum. Umarım öyle olur. Ay şükür kavuşturana ya. Ne yolculuktu ama. 6 saattir yoldayım. Anca vardım Kadıköy'e. Ay çantamda durmuyor. Ay şimdi gidiyorum buluşacağımız yere inşallah. Zamanında varırız.
Değil mi kuzum? Ay yavrum benim. Evet, ağzıyla. <laughs>
Anne anne.
Evet, o da annesiyle yavrusu.
Anne.
Başka kimler vardı annesiyle yavrusu? Onu da getir. Herkese merhaba. Ben bu videoyu kapatmamışım arkadaşlar. Çok yoğun bir hafta oldu benim için. En son Kadıköy'e çıkmışız. Orada kalmış o video. Ben ondan sonra servise bindim. Kocaeli'ye gittim annemlere. Orada bir gün kaldım. Ertesi gün oradan işe gittim ofise, Ataşehir'e. Kozyatağı'na pardon. O gün Kozyatağı'da çok yoğun geçti iş falan filan derken akşamleyin de hemen koştur koştur Dudullu'ya gidip otobüse yetiştim. Tekrardan evime geri döndüm. Ama o kadar yoğundu ki yani bir gün sadece çekebilmişim. Diğer günleri çekemedim. Çok yorgundum. Zaten giderken gece otobüsüyle gitmiştim, onu biliyorsunuz zaten. 4 otobüsü 3.45 mi ne? O yol da çok uykusuz geçmişti. O gün bütün günüm zaten uykusuz geçti. Bayağı perttim. Gece de zaten annemlere gittim falan filan derken çok böyle şey hemen uyuyakalmışım, uyumuşum. Sabah da erkenden yola çıkmam gerekiyordu ofise çünkü Kocaeli'nden gidecektim. Öyle bir şey çekememişim yani. Benim haftalık vlogumda bu kadar oluyormuş demek ki. Benim haftalık vlogum bile konuşmalıymış yani. Neyse. Onları bir söyleyeyim. Bu videoyu da burada kapatayım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Haftaya güzel bir video geliyor. Onunla birlikte gelebilir umarım. <laughs> Daha doğrusu. Neyse. Böyle. Şimdi biz de doğayla takılmaca yapıyoruz. Yılbaşı ağacımızı da kurmuştuk. Allah. Öyle kahvemizi içiyoruz. Ben de bu videoyu bir kapanış videosu çekeyim dedim. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.